Merhaba, Okuyorum Anne'nin bugünkü kitap tavsiyesi Yabani Hayvanlar. İlk Keşifler serisinden Yabani Hayvanlar, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkarılmış, minik parmaklarla yönetilebilen hareketli sayfalardan oluşan tatlı mı tatlı bir kitap. Kitabın kapağı bizi çok güzel bir görselle karşılıyor. Görüldüğü üzere ve adından da anlaşılacağı üzere yabani hayvanları içeren bir kitap. Minik parmaklarla yönetilebilen kısmı ise şurası. Evet, kapak normal alışık olduğumuz kapak tasarımlarından farklı. Yukarı çıkarıp aşağı çekerek çocuğunuz hem eğlenip hem de ince motorlarını geliştirebilir. Kitabın içeriğinde de şöyle resimler mevcut. Burada yabani hayvanları görüyoruz. Aynı zamanda kitabın sol tarafında da dikkatimizi çekecek, çocukların öğrenmesini sağlayacak bazı görseller var. Bu görsellerin içinden kitabın sol tarafında verilen hayvanları çocuklarımızın bulmasını isteyip onların dikkat gelişimlerine katkıda bulunabiliriz. Evet, kitabın sağ sayfasındaysa şöyle çekilip itilen bir detay mevcut. Diğer sayfada yine kitabın sol tarafında fil, çita ve akbaba olmak üzere üç tane hayvan ismi verilmiş. Bu görsellerden çocuklarınızın bu hayvanları bulmasını isteyebilirsiniz. Aynı zamanda sağ sayfada da yukarı itip aşağı çekerek yine ince motorlarını çocuklarınızın destekleyebileceğiniz bir sayfa mevcut. Diğer sayfamızda kitabın solunda yılan, leopar ve şempanze varken kitap bu defa alt taraftan aşağı çekip yukarı itmeli bir e, eğlence sunuyor bize. Evet, kitabımızın son sayfasındaki görselimizde sol tarafta zebra, timsah ve Afrika mandası bulunurken burada bir hipopotamın ağzını açıp kapamamızı sağlayan bir etkinlik de mevcut. Gerçekten eğlenceli, öğretici, aynı zamanda çocuklarımızın kas gelişimini ve dikkat gelişimini destekleyici tatlı bir kitap. Okuyacakları şimdiden keyifli okumalar.